Merhaba arkadaşlar. Evet, bugün yine polinomlardan böyle kardeşimin çözemediği soruları çözdüm. Başlayalım hemen. X üzeri eksi 1 eksi x kare bölü x eksi x üzeri eksi 2. Arkadaşlar x üzeri eksi 1 demek çarpmaya göre tersi demek. Yani 1 bölü x. Bu. 1 bölü x eksi x kare. Bunun paydasını x ile çarpayım ki bununla toplayabileyim. X ile genişletiyorum yani. Ne oldu? Neyse şimdi devam edelim alttan. X eksi bu da 1 bölü x kare arkadaşlar. Eksi, eksi çarpmaya göre tersi kare kaldı. Bunu da bu x'in paydasını da x kare ile çarpıyorum ki toplayabileyim. Ne oldu burası? Yukarısı. Ne olacak? 1 eksi x küp. Yani x x kare ile çarptık. 1 eksi x küp bölü x oldu. Aşağısı ise x küp eksi 1 bölü x kare oldu. Yani şu x kare ile x'i çarptık. X küp eksi 1 bölü x kare. Şimdi bu eşitliği buraya yazdım. Bakıyoruz ki bunlar ters, toplamaya göre ters. Yani biri 1 eksi x küp, biri x küp eksi 1. Bunları sadeleştirip eksi 1 olarak bırakabiliriz. Eksi 1 kaldı. X bölü x kare. Şimdi burada 1 bölü x bölü 1 bölü x kare. Biliyorsunuz bölü işlemi payda yani şeyi ters getirir. Yani mesela bu x kareyi paya da yazabiliriz aslında. Çünkü hem burada bölü var hem burada bölü var. İki kere böldüğümüz zaman çarpı. Yani x kareyi yukarı attım arkadaşlar. Eksi x kare bölü x'ten eksi x geldi. Burada şu denklemin eşitini bize soruyor. Burada 1 artı a, b bölü a'yı toplayabilmek için bu terimle bu terimi paydasını a ile genişlettim 1'in. Bunun ise tam tersi b ile genişlettim ki toplayabileyim diye. Burada ise yine toplamak için bunu a ile bunu b ile genişlettim. Bu kesirleri. Bu arada pardon, ben bu polinom dedim ama bu rasyonel sayılar diye de geçiyor bu konu. Ben polinom dedim, kusura bakmayın. Onu düzelteyim ben. Yüklerken de ayarlarım onu. Polinom değil, rasyonel sayılar bunlar arkadaşlar. Şimdi hemen şurada genişletilmiş haliyle yazıyoruz. B bölü A artı B bölü A eksi A bölü B eksi A bölü B oldu. Burada da ne oldu? A kare eksi B kare bölü AB. Şimdi bu A'lar yukarı gelir. A ile B yukarı gelebilir değil mi çarpı halinde? AB bölü A artı B eksi AB bölü B eksi A. Buradaki bölü AB ile buradaki çarpı AB'ler götürür. Ama ikisini de götüreceksiniz. İkisini de götürmeniz gerekiyor. Çünkü burada çarpmayı dağıtırsak ikisiyle de çarpmamız gerektiği için ikisi de gitti. Şimdi devam edelim. Yani bunu arkadaşlar bunun sonucunu yazmamışım ben ya. Hemen şöyle yazayım. Elimle yazayım.
Sonra şöyle yapalım arkadaşlar. Bununla bu gitti. Ne oldu orası? A eksi B oldu. Şurası. B eksi A ile de A eksi B eksi 1 olarak gitti. Burada zaten eksi vardı. Artı A artı B geldi. B'ler gitti. Eşittir 2A. Şöyle hemen bir kontrol edeyim. Nereye yazdım bulamadım onu ama. Neyse bu şekilde yapalım artık. Kusura bakmayın, bu soru biraz böyle zayi oldu gibi oldu. Devam ediyorum ben yine de. Şunun bize şu ifadenin eşitini istiyor. Şimdi x kare paydada olduğu için toplamak için bunu da x kare ile çarptım. Bölü. Burada x olduğu için bunu da x ile ve bunu da x ile genişlettim. X kare artı 4 eksi 2x. Burada da x küp artı 8 geldi. Bölü x kare de geldi. Şimdi arkadaşlar küpün açılımı şu şekildeydi. Bunu geçen bir tane daha derste söylemiştim. X küp artı 8, x artı 2, x kare eksi 2, x artı 4. Yani şöyle yazalım. A küp artı b küp eşittir A artı B çarpı A kare eksi 2AB artı B kare şeklinde. Biraz küçük oldu böyle karınca yazısı gibi. Ben yine de devam ediyorum. Bu şekilde yazdığımız için buna yazdık. Bölü çarpı şeklinde tersine alıp yazdık. Burada x var. X kare ile sadeleşti. X kaldı. Buradaki x kare eksi 2x artı 4 bununla sadeleşti. Ne oldu? X artı 2 bölü x kaldı arkadaşlar. Şimdi burada yine bir payda eşitleme söz konusu. Rasyonel sayılarda payda eşitleme önemli bir konu arkadaşlar. Bunu da burada söyleyeyim. Çünkü şu anda çözdüğümüz soruların tamamında payda eşitleme yapıyoruz. Farkındaysanız. X ile genişlettik. Ne oldu? X kare artı x eksi 12 bölü x bölü sağ taraftaki bölünün sağındakini de genişlettik x'te. X artı 4 bölü x. Şimdi bunu bölü halinde olduğu için x'i buraya alıp x artı 4 aşağı alıp çarpı halinde yazabiliriz. Yazdık. X'ler gitti. X artı 4. Bunu bu arada şu x kare artı x eksi 12'yi çarpanlarına ayırmamız gerekiyor. Bunun yöntemi bu şekilde. Artı 4 ile eksi 3 olarak yazdım. Şimdi artı 4 ile eksi 3'ün buradaki manası çarpımları eksi 12'yi veriyor. Toplamları şu terimi veriyor. 1'i veriyor yani 4 artı eksi 3'ten. Bu şekilde ayırıyoruz arkadaşlar. X artı 4, x eksi 3. Şimdi x artı 4'ler gitti. X'ler gitti. Geriye x eksi 3 kaldı arkadaşlar. Şimdi Bize burada sanırım x artı y artı z'yi sormuş. Ben bunu yine yazmamışım. Bugün biraz arkadaşlar iyi değilim, kusura bakmayın. Bayağı da hata yaptım bu videoda ama yine de koyacağım, siz kusura bakmayın. Olabildiğince istifade etmeye çalışın benden arkadaşlar. Şimdi x artı y artı z'nin karesi x kare artı y kare artı z kare artı 2 parantezinde x y artı x z artı y z. Zaten bunları bize vermiş. Bunu yerine koyduk. 20 artı 2 çarpı 8'den 36. İki tarafında kökünü alırsak kare ile kök gider. Bu gitmiyor. Kare ile kök gider. Kök 36'dan x artı y artı z 6 gelir arkadaşlar. Bu basit bir soru. Yani basit soru ama şu 3 terimli kare almayı bilmeniz gerekiyor. Yani x artı y artı z'nin karesinin formülü şudur arkadaşlar. Burada yazdığım x kare artı y kare artı z kare artı 2 parantezinde x y artı x z artı y z. Bunun ispatı da var ama onunla uğraşmayalım şimdi. X artı y eşittir 5 demiş bize. Ve şu denklemi vermiş. 1 bölü x artı 1 bölü y eşittir 1 bölü 2. Bize x kare artı y kareyi soruyor. Şimdi payda eşitleyeceğiz yine her zamanki gibi. Buraya y dedik. Buraya x dedik. Genişletmek için. X artı y bölü x y oldu. 1 bölü 2 eşit. X artı y'yi bize vermiş. Hemen yerine koyduk. X y eşittir 2 çarpı x artı y. Bu arada x y 10 çıktı bu şekilde. Hemen şunu yerine koyduk. Şu x artı 5'i. Şurada yerine koyduk. X y 10 çıktı. Şimdi biz x kare artı y kareyi bulmak için x artı y'nin karesini alacağız. Ne yapar? 25 yapar. 5'ti zaten x artı y. X artı x y de 10'du. Burada 2xy var. 20 olur burası. Karşıya attığımız zaman 25 eksi 2xy 25 eksi 20'den x kare artı y kare 5 gelir arkadaşlar. Evet, başarısızlık yeniden başlama fırsatından başka bir şey değildir. Bu sefer daha akıllıca. Evet arkadaşlar, hata yapmayan çok çok nadirdir. Yani binde birdir, hatta belki milyonda bir. Yani bu peygamberlerin hata yapmadığı söyleniyor. İnsan mutlaka hata yapıyor ama mesele şu. Yaptığı hatayı tekrar yapmayacak insan. Böylece giderek daha az hata yapmaya başlayacak. Tecrübe, kemal sahibi olacak. Hata yapmaktan korkmayın, çekinmeyin. Özellikle ders konularında, böyle entelektüel konularda mutlaka girişken olun. Matematikten ben anlamıyorum, ben matematikte zorlanıyorum. Zorlanacaksınız arkadaşlar. Hepimiz zorlanıyoruz. Mutlaka girişin yani, şey yapmayın, geri durmayın. Teşekkür ederim arkadaşlar. Kolay gelsin.